Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz diyerek çok önemli ve sizlerin de çok çok merak ettiği bir konuya hızlıca giriş yapıyoruz dostlar. Zaten ne diyoruz? Devir tasarruf devri diye ısrarla söylüyoruz ve güzel bir tasarruf aracı, bir bankacılık ürünü, bir güzel bir sistemden sizlere bahsedeceğiz. Burada biraz daha gerçek bilgileri konuşacağız dostlarım. Çünkü baktığım zaman bireysel emeklilikle alakalı yanlış şeyler biliniyor. Konumuz bireysel emeklilik sistemi, kısacası BES. Bu BES'i yaptırmalı mıyız, yaptırmamalıyız diye sürekli dostlarımız soruyor. Zaten ben size nacizane şunu söyleyebilirim. Tasarrufun iyisi kötüsü olmaz. Bireysel emeklilik yapmazsanız, o 500 TL bireysel emekliliğe bağlamazsanız o para pul olacak, gidecek. Ya da o 500 TL'nin size ciddi bir hayat standartınızı arttırmayacak. Ama bu bireysel emekliliği 500 TL sürekli yatırırsanız hayat standartlarınızı 5 yıl sonra, 10 yıl sonra ciddi şekilde arttırabilir. Şimdi size teknik detayları bahsetmeden önce bireysel emekliliğin size 4 faydasını özetlemek istiyorum. Bireysel emeklilik dostlarım ufak tasarruflarla yüksek birikim yapmanızı sağlar. 500 500, 385 385 bankaya ve sisteme göre değişiyor. Ama 500 TL örneğinden size vereceğim. 500 TL 500 TL yatırım yapıyorsunuz ve dostlar uzun vadede bakın fonlar serisine geleceğiz. Güzel fonlarda değerlenirse dostlar o 500 TL 10 yıl sonra bir servet bile yaratabilir dostlar. Burada kesinlikle ve kesinlikle mütevazi olamayacağım dostlar. Gerçekten iyi fonda değerlendirilirse bireysel emekliliği ufak tasarruflar gerçekten devasa birikimlere ulaşmış olursunuz. Evet, birinci faydası bu. İkinci dostlar, en önemli ve gene fonlar muhabbetine geliyoruz. Tüm dünya varlıklarına yatırım yapma imkanı sunar dolaylı olarak. Yani siz 500 TL yatırırsınız. İşte bireysel emeklilikte hep ne diyorum? Fonlar önemli. 500 TL yatırım yapmakla dostlar şöyle her köşeye 500 TL atın, 30 yıl biriktirin. İyi bir fonda değilse para pul olur. Enflasyonunu harcar ezer. Ama iyi bir fonda birikirse dostlar, dünya varlıklarına, güzel varlıklara yatırım yaparsak bu birikim katlanır. Siz o yatırdığınız 500 TL dostlar 10 yıl sonra 100'e, 200'e, 300'e, 400'e katlanır. Ve siz 10 yıl boyunca hep o 500 TL ya da enflasyon tutarında arttırılan o 500 TL'yi düşündüğünüz zaman dostlar, bir de üstüne fonlar da katlanırsa bir bakarsınız ya ben 500 500 TL yatırmaya başlamıştım, şimdinin parasıyla 1 milyon param olmuş diyebilirsiniz. Çünkü neden dostlarım? Ben bankacılık yaptığım sürede 10 yıllık bir bankacılık geçmişim vardı yaklaşık, biliyorsunuz. Bazı dostlar biliyor. Bu bankacılığın yanında dostlar aynı zamanda bankacının lisanslı olarak bireysel emeklilik aracılığını yapıyordum. Ben açık ve net söyleyeyim dostlar. İyi fonlara yatırılan ufak tasarruflar ciddi boyutlara gittiğini çok net gördüm. 500-500 TL yatırılan paranın şu an günümüzün parası 600 bin, 700 bin, 1 milyona yaklaşık getiriler olabiliyor dostlar. Bu konulara, fonlara zaten ayrı bir şekilde irdeleyeceğiz. Şu an fonlar bir dursun. Bireysel emekliliğin üçüncü faydası hiçbir yatırım aracında olmayan bir fırsat. Evet, ne fırsatı? %30 devlet katkısı. Evet, şu an hiçbir yatırım aracında yok. %30 devletimiz bize diyor ki sevgili dostlar diyor, siz 1000 TL yatırın, ben 1000 TL'nin %30'unu size destek olarak vereceğim diyor. Tabi devlet baba bunu hayrına mı yapıyor? <laughs> Kesinlikle hayır. Çünkü neden? Hep şu noktaya geliyor dostlar tasarruf videolarımız. Maalesef. Ne diyoruz? Türkiye'deki SGK emekliliği sürdürülebilir değil. Bunu her videoda anlatıyoruz. Devletimiz de bunun farkında. Devletimiz bize vatandaş olarak diyor ki ben sana %30 katkı vererek taşı elinin altına sokuyorum. Sen de aylık 1000 TL 500 TL yatır, bu sisteme giriş yap. Yarın bir gün sana emekli maaşını istediğin kadar veremeyeceğim. Her geçen gün emekli maaşları eriyor. Şu an en düşük emekli maaşı EYT'den emekli olan dostlarımız 7500 TL alıyor. 7500 TL dostlarım zaten bunu anlatmama gerek yok. Bir ev kirası bile etmiyor. Ve ben size ısrarla şunu diyorum. Şu ankiler şanslı. Biz 10 yıl sonra emekli olan bu videoyu izleyen genç dostlarım şunu diyecekler. 10 yıl sonra emekli olduklarında paranın önemi yok. Ne kadar para alırlarsa alsınlar emekli maaşları mutfak alışverişlerini zor bela yapacak. Bunu ısrarla söylüyorum. Bazı dostlarım tamam anladık <laughs> niye sürekli söylüyorsun diyor ama dostlarım bu hayati bir durum. Yani 10 yıl geçtikten sonra ben size dedim bakın böyle oldu böyle oldu demek istemiyorum. Gerçekten bunu idrak edip buraya göre ciddi önlemler almanızı istediğimden dolayı sürekli ısrarla söylüyorum. SGK sisteminin sürdürülebilir olmadığını bildiklerinden dolayı devlet de burada bireysel emekliliğe ciddi katkı yapıyor. Sırtındaki yükü biraz daha hafifletmek istiyor. Yarın bir gün ben Uğur Akar olarak emekli olduğumda 10.000 lira devletten maaş alayım. 10.000 lira da kendi bireysel emekliliğimden para alayım. 20.000 TL en azından sürekli maaşıma problem yaşadığımı ya da gelir adaletsizliğinin daha da keskinleşmemesini istediğinden dolayı devletler buraya ciddi bir katkı sunuyorlar. %30. Evet, 1000 TL yatırıyorsunuz, 300 TL devlet size katkı veriyor. Bu önemli bir durum. Bir de şu parantez içinde açayım. Çocuklarına bireysel emeklilik yapmak isteyen dostlarım, lütfen burayı ısrarla dinleyin. Biraz sonra hayati çok güzel bir kampanyadan bahsedeceğim size. Bir bankanın güzel bir uygulamasından. Çocuklarınız için dostlar muhakkak o fırsatı değerlendirin. Ve dostlar bireysel emekliliğin dördüncü bize faydası zaten bahsettim. Yaşlanıp çalışmadığımızda size destek olur. Zaten Uğur Akar olarak ben 36 yaşında bir gencim. Elim ayağım tutuyor. Çalışabilecek yeteneğe sahibim. Şu an çalışmıyorum ama yarın bir gün maddi bir sıkıntı yaşadığım zaman girip hemen işe, herhangi bir yerden işe başvurabilirim. Herhangi bir işe girebilirim. Ama ve lakin dostlar Uğur Akar 60 yaşına geldiği zaman Uğur Akar'ın yüzüne kimse bakmaz. Çünkü artık nitelikli bir eleman değildir. Artık yaşlı bir elemandır. Çalışkan yaş aralığını geçmiş bir Uğur olduğundan dolayı burada ne olacak? Ben yaşlandığım zaman iş bulmamda sıkıntı olacak. O yüzden bize asıl para yaşlılıkta lazım. O yüzden lütfen ama lütfen tasarruf, tasarruf, tasarruf diyoruz. Evet dostlar, bireysel emekliliğin dedik %31 katkısı var. Hemen devlet de tamam hemen sen sisteme girdin ben sana katkı vereceğim. Tabii ki demiyor. Ne diyor? Devletin de bazı şartları var. Yani şunu diyor. Bakın burada kesinlikle hatalar, yanlış anlaşılmalar yaşanıyor. Lütfen dostlarım burayı Dikkatli dinleyin. Devlet diyor ki 3 yıl kalırsan bireysel emekli, yani bireysel emeklilik sisteminin içine girdin, 3 yıl kalırsan o devlet katkısının sadece %15'ini veririm diyor. Yani %100'ünü hak etmiyorsunuz dostlar. Burada neyi anlıyoruz? Bireysel emeklilik 1-2 aylık, 3 aylık, 4 aylık, 1 yıllık bir yatırım aracı değil. Bireysel emeklilik 5 yıl, 10 yıl uzun vadede yatırım yapabileceğiniz bir yatırım stratejisi. Aman dostlar, böyle 3-5 aylık bireysel emeklilik yapılmaz. Minimum 3 yıl. Yani bireysel emekliliğe girdiniz, zarar etmeden çıkmak istiyorsanız minimum 3 yıl durmalısınız. 3 yıldan çıktığınız vakit hep zarar ziyan. O yüzden aman dostlar, 3 yıl kalmayacağınız bu sistemin içine girmeyin ki kalırsınız. Çünkü burada avantajlar da var. Onlardan da bahsedeceğim. Devlet diyor ki 3 yıl kalırsan %15'ini veririm sana katkının. Aynı devlet bize bu kez de diyor ki 6 yıl kalırsan %35'ini, o devlet katkısının 6 yıl kalırsan %35'ini veririm diyor. Ve yine 10 yıl kalırsan, bakın hep tamamını zannediyorlar. Bu da yanlış. Sistemin içinde 10 yıl kalırsan diyor devlet, sana verdiğim devlet katkısının %60'ını hak kazanabilirsin. Uğur, ben bu devlet katkısını ne zaman %100'ünü alacağım dediğinizi duyuyorum. Sistemin içinde 10 yıl kalırsanız ve emeklilik şartını tamamlarsanız bir BES sisteminde, ki bu yaş 56. Yani bireysel emeklilikte emekli olmak istiyorsanız bu sistemde, sistemin içinde 10 yıl kalmalısınız ve 56 yaşını doldurmanız lazım. Yani iki şartı var. Ben Uğur Akar olarak bireysel emeklilikten emekli olmak istiyorsam 10 yıl bu sistemin içinde kalacağım ve 56 yaşını bekleyeceğim dostlarım. O zaman devlet bana diyor ki Uğur, gerçekten başardın ve sana devlet katkısının %100'ünü veriyorum diyor. Mantıklı bir sistem dostlarım. Bir de şöyle düşünün dostlar, ben sisteme girdim, bazı zamanlar sıkıştım. Bireysel emeklilik esnek bir yatırım aracı. Yani Uğur Akar olarak ödemeye başladım. Sıkışabilirim dostlar. Ev aldım, onu aldım, bunu aldım diyelim. Ben o zaman bireysel emeklilik şirketimi arayarak ben 3 ay dondurmak istiyorum. Ben 4 ay dondurmak istiyorum. Ben 1 yıl dondurmak istiyorum diyebiliyorsunuz dostlar. İstediğiniz zaman ara ödeme de yapabilirsiniz. Yani bir yerden size para geldi 15-20 bin, 30 bin ya da çalıştığınız iş yerinden 6 aylık priminizi aldınız 50 bin. Ben bu parayı kullanmayacağım. Bu parayı tasarruflarıma yönlendireceğim derseniz o parayı arayıp şirketi ben 50 bin TL'lik, 10 bin TL'lik ara ödeme yapmak istiyorum deyip burada devlet katkısını da belli oranda alabiliyorsunuz. Yine ciddi fonlarda değerlendirebiliyorsunuz dostlarım. Ben şunu kesinlikle söylemem lazım. Diyorum ya, belki onlarca, yüzlerce zamanda müşterilerimize bireysel emeklilik yaptım. Hiç dostlar bireysel emeklilik sisteminde pişman olanı duymadım. Hatta şunu da size bir tavsiye. Bireysel emekliliği dostlar kredi kartınıza tanımlattırın. Yani ödeme aracı olarak kredi kartınızı yapın. Çünkü kredi kartınızı içinde hiç fark etmezsiniz bile. Aylık 500 TL, 500 TL o kredi kartınızdan ödenir gider. Çünkü yarın bir gün nakit verdiğimiz zaman sanki nakit verince biraz daha zahmetli oluyor. Hani Acaba 3 ay dondursam mı diye düşünüyorsunuz. Aman dondurmayın. Bir kredi kartınıza tanımlattırın. Her ay oradan sizin hiç haberiniz olmadan alabilirsiniz. Hatta kredi kartınızda verdiğiniz zaman hem ne avantajı oluyor? Otomatik oradan hiç haberiniz olmadan ödeyebiliyorsunuz. Bu ay yatırsam mı yatırmasam mı derdiniz olmuyor. Unutup giderseniz bile hiç bir şekilde ödemeleriniz aksamıyor. Ha ne oluyor? Para puan veriyorlar, bonus verebiliyorlar. Böyle avantajlar da var. O yüzden kredi kartınıza tanımlama yapın. Çünkü toplum olarak kredi kartlarından yapılan harcamaları, alışverişleri hiçbir şekilde kontrol etmiyoruz. Bari hayırlı bir yere, <laughs> iyi bir yere gitsin sevgili dostlarım. Bunu lütfen önemseyin. Bakın 10 yıl sistemde kalacaksınız. 56 yaşını doldurursanız devlet katkısının %100'ünü alarak yani emekli olabiliyorsunuz. 56 yaşınızı doldurmadıysanız dostlar 10 yıl sistemde kalsanız da katkının %60'ını alabiliyorsunuz. Burada bunlar kilit noktalar dostlarım. Kilit, lütfen ama lütfen. Hiç düşünmeyin. O 500 TL para pul olacağına dostlarım yatırıma gitsin. Sevgili dostlarım, bir de bireysel emeklilikle alakalı çocuklarına yapmak isteyen dostlarıma şunu söylemek istiyorum. Bankanın ismini vermem sıkıntı olur mu Ömer?
Yani vermesek daha iyi ya.
İyi, Ömer vermeyin diyor. O zaman şöyle yapalım dostlar. 3 <laughs> büyük özel bankadan biri. Baş harfini söyleyeyim Ömer.
İyi abi.
<laughs> Neyse.
Yok ya iyi. Zaten araştırırlarsa.
Aynen. Dostlar zaten 3 büyük özel bankadan birinin şöyle bir kampanyası var. Özellikle çocuklarına bireysel emeklilik yapmak isteyenlere diyor ki gelin çocuklarınız için. Ha, bu arada bireysel emeklilik 18 yaş altında da yapılıyor. Eskiden yapılmıyordu 1-2 yıl öncesine. Artık 18 yaş altı çocuklarınıza da yaptırabiliyorsunuz bireysel emeklilik. Onu zaten söylemeye gerek yok dostlar. Çocuklarımıza hangi fonları yapmalıyız ki çocuklarımız 10 yıl sonra ciddi kazanç yapsın? Bu videodan sonra hemen onlardan bahsedeceğiz. Bir özel bankada dedim başladığınız zaman çocuğunuz için bireysel emeklilik bizde başlayın. Allah göstermesin siz ölürseniz diyor biz 18 yaşına kadar minimum ödeme tutarıyla onu çocuğunuz 18 yaşına gelene kadar ödeyecek diyor. Ya ölümlü bir dünya. Keza ben iki çocuğuma da öyle yaptım dostlarım. En azından başımıza bir kötü bir şey bile gelse ufak da olsa bir katkımız olsun kalanlara diye. Şimdi ikinci videomuz asıl kilit nokta. Hangi fonlara yatırım yaparsak bireysel emekliliği katlarız. Çünkü bireysel emeklilikte sistem basit ama bireysel emeklilikte kazancın büyük olma sebebi iyi fonlarda. İyi fonlarda değerlendirilen bireysel emeklilik ciddi, büyük, devasa yatırımlara gidebilir. Ama kötü fonlarda değerlendirilen bireysel emeklilik dostlar enflasyonun karşısında cacık olur. 10 yıl sonra bırakın çocuğunuzun ev almayı, 10 yıl sonra çocuğunuza eski bir araba bile zor alır. O yüzden fonlar önemli dostlar. İkinci videoda bu fonları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz dostlarım. Lütfen bu videoyu dikkatlice dinleyin. Çünkü burada gereken bütün bilgileri verdiğimizi düşünüyorum. İkinci fon videosunda görüşmek üzere. Dostlarım lütfen kanalımızı beğenip takip etmeyi, destek atmayı bize unutmayın. Özellikle yorumlar kısmında herkese cevap yazamazsak da gerçekten onları okuyup motive olabiliyoruz. Gerçekten onları okuyup yanlış yaptıklarımız hataları da düzeltme imkanımız oluyor. Çünkü Ömer zaten çok yoğun. Ben de keza fırsat bulduğunca bakıyorum. Oradan cevaplamaya çalışıyoruz ama kaçırabiliyoruz. Lütfen dostlarım desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Kendinize iyi bakın.
Umarım yatırımlarını size her zaman kazandırır. Sizleri seviyoruz.